Evet, bugün çok güzel bir ülkedeyiz yine. Çin'deyiz. Bayuquan kentindeyiz. Gördüğünüz gibi her yerde Çince yazıyor. Hiçbir şey anlamıyorsunuz. <laughs> Güzel bir AVM'ye geldik. Şimdi oraya gireceğiz. Güzel galiba. Bakalım.
Hello. Hi.
Evet. Çin'de yürüyoruz. Banka bulacağız inşallah. Para çekin yapacak için. Burada kredi kartı geçmiyor. Her yerde yuan geçiyor. Ya da bizim kredi kartımız <laughs> geçmiyor. Onu bilmiyorum. Şimdi size bir şey göstereceğim. Şuradan geçelim. Trafik göstereceğim. Şurada trafik polisi var. Bayanı koymuşlar. Gördünüz mü? Vardiya değişimi başlasın. Oo, selamlaştılar. Ne saygılı millet. Oha, bak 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 neler yapıyor. Vay anasını. İşte bu. Saygı önemli. Evet, şimdi bir markete geldik. Bayuquan kentindeyiz şu an. Burada böyle çok değişik acayip şeyler var. Değişik meyveler de var. Böyle sebzeler, işte acı biber, bildiğimiz salatalar falan filan.
Burada noodle şeyleri var.
Kabak Şurada da noodle. Evet, onları gösterecektim. Bu noodle'dan çorba içerken böyle değişik değişik şeyler koymuştuk geçen Singapur'da, geçen sene. Onları bulduk. Bunu tam olarak bilmiyorum ama bu bunun doğranmamış hali olabilir. Bu da parçalanmış hali.
Makarna şeklinde.
Böyle evet, sebzeleri var.
Burada da kutulu şeyli hali, paketli hali.
Farklı kutuları var. Bunlar çok güzel, çok güzel bir lezzet veriyor. Aa, bu şey patates, tatlı patatesin bu şekilde hali sanırım. Çünkü üzerinde tatlı patates var.
Evet. Burada noodle'lar var.
Evet, bunlar çok güzel oluyor. İnanılmaz güzel lezzet katıyor noodle'lara.
Burada da açık noodle'lar var.
Evet, bunun ne olduğunu bilmiyorum. Böyle sebzeler de koymuşlar. Güzel olabilir.
Evet.
Evet, yeşil yumurta bulduk. Gördüğünüz gibi. Ne yumurtası olduğunu bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
<laughs> Neden çıktığını bilemiyorum. Hatta şöyle göstereyim. Kahverengi yumurta da var. Evet, enteresan.
Yumurtacı geldi hanım.
Bıldırcın da var, bıldırcın. Nereye gidiyorsun? Nereye? <laughs> Dostlar alışverişte mi görsün, düşmanlar mı görsün? <laughs> Ne bulduysak aldık. Anladığımız her şeyi, anlamadığımız her şeyi aldık. Deneyeceğiz.
Şimdi dün geldiğimiz bir alışveriş merkezi vardı burada. En büyük alışveriş merkezlerinden biriymiş. Oraya geldik. Yemek yiyeceğiz. Yine Çin yemeklerini deneyelim dedik. Ya ben bu çorbayı çok seviyorum. Çok güzel bir koku var. Böyle beni çok çekiyor. Çok yemeği becerebildiğimi söyleyemeyeceğim ama yiyorum işte. Suyunu seviyorum en azından. Bir de noodle'larını seviyorum. Bir de sushi varmış burada. Karışık istedik ama ton balıklı tek çeşit verdiler.
Yani artık bir deneyeceğiz bakalım.
Deneyeceğiz. Çubuklarımız var. Bir de kaşıklarımız var plastik.
Evet.
Burası böyle güzel bir yer. Hoşuma gitti aslında benim. Böyle çok çeşit var. Beğendiğiniz, istediğiniz her şeyden var.
Evet.
Yani en azından görüntülerinden anlayabiliyorsunuz.
Yani dün yediğimiz yerden biraz daha nezih bir yere benziyor.
Böyle mesela tavuk çeşitleri var. Tavuktan hamburger yapıyorlar. Farklı şeyler yapıyorlar orada. Kızartması var. Çorba çeşitleri var ileride. Onlar biraz acılı. Mesela burada eğer hiç anlaşamıyorsanız Japonca, Çince, biz Google Çeviri Translate'e indirdik telefonumuza. Oradan sesli konuşuyoruz. Direkt Çince'ye çeviriyor. Öyle anlıyorlar. Onlar da basıp bize geri söylüyorlar. Çünkü İngilizce anlamıyorlar ya da gösterdiğin zaman da anlamıyorlar. Anlaştık ama be.
Evet. Bir de kredi kartlarımız geçmiyor.
Ha, kredi kartı geçmiyor arkadaşlar Çin'de.
Maalesef.
Maalesef. O yüzden her şey tık para.
Tikko.
Piko.
Afiyet olsun o zaman.
Afiyet olsun. Hadi bir bara geldik. Sürpriz olsun. <laughs> Girişte çekeyim dedim.
Fish bar.
Fish Bar. Nasıl bir yere geldiğimizi ben de bilmiyorum. Oo, çok egzotik.
Oturalım mı?
Hello. Okay.
知道你不会把我遗忘，也不会抛弃我独自飞翔。
Barda bira içip çekirdek mi yiyorsun?
Evet.
Afiyet olsun.
Hatta yere atıyorum.
Ha. Hayret ettim. Karaoke bar.
Acıklı acıklı söylüyorlar valla.
Çok acıklı valla.
Çince. <laughs> Hiçbir şey, hiçbir bok anlamıyorum.
Oh. Afiyet olsun.
Neresi burası? Kasa.
Evet, Kasa Bar.
Kasa var.
Holiday Inn'in hemen karşısında.
Holiday Inn'in evet bir yana ya da karşısında işte. Öyle bir otelin yanına geldik. En azından güzel bir mekan, güzel yemekler var. Bira da var.
Evet. Hakikaten güzel müzik de var. Canlı müzik de var.
Çin'de yok dedik ama varmış yani.
Canlı müziği de güzel yapıyorlar.
Evet, İngilizce
Bira var, patates var. Buranın yemeklerinden var. Şurası hemen müzik yaptıkları sahne. Biraz önce yapıyorlardı da mola verdiler. Böyle gerçekten güzel, kaliteli bir yer değil mi? Şöyle bar var. Uhu. Uhu.
Ölenler var.
Evet. Dolu. Afiyet olsun. O zaman bana da afiyet olsun.
一个人的夜，我的心应该放在哪里？拥抱过后，我的双手应该放在哪里？我始终学不会控制我的呼吸，在玻璃窗上刻出你美丽的名字。子弹在我心头上了膛，请告诉我今后怎么扛？遍体鳞伤，还笑着原谅。你的酒馆对我打了烊，这个世界还存着的光，请告诉我今后怎么扛？你无关痛痒。请告诉我今后怎么扛？你无关痛痒。你的酒馆对我打了烊，谢谢。Oh, I'm saying push, push, baby, take me to the limit. Come on, one time. Woo, hello, beautiful. Whoa, oh, whoa, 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 whoa. I see you dancing with every girl. Hey, let's go. Sing.
Çok iyi ya.
这就是传说中的我们中国人的中国风，来吧，给我们。
Sen de oraya geçsene çekeyim. Ben çekerim sonra.